Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance uygulamasının Wodl kampanyasından bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Binance uygulaması haftalık olarak 10.000 dolar dağıtıyor bu Wodl kampanyası ile birlikte. Nasıl girebileceğinizi göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar ana sayfada gördüğünüz benim uygulama İngilizce şu an servisler kısmına girdik. Biraz aşağı geldikten sonra ödüller ve kampanyalar yazar sizde. Bak gördüğünüz gibi Wodl. Şu an ekranın ortasında Wodl. Buraya tıklayarak katılabilirsiniz ya da zaten ana sayfada kayan ekranlarda kaydırdığımız zaman Play Crypto Wodl tıkladığımız zaman açılıyor zaten arkadaşlar. Burada kampanyalar var arkadaşlar. İngilizce olduğu için şimdi size çevirmeyeceğim. Crypto Wodl mini oyun haftalık olarak ödüller dağıtıyor. Bu hafta 10.000 dolar dağıtıyor. Mesela birkaç hafta önce 30.000 dolar dağıtıyordu. Crypto Wodl buraya tıkladık arkadaşlar. İlk gösterdiğim yerden de tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok basit arkadaşlar. Buraya mesela 6-7 harfli, 5 harfli, şu an önümüzde 5 harfli kısım var. Buraya arkadaşlar doğru kelimeyi bulmaya çalışacağız. Mesela ben 5 harfli bir kelime yazdım. Yanlış yazdım. Buraya bakalım doğru mu? Yazdığım kelimelerin hiçbiri tutmadı arkadaşlar. Ancak sarı renkle gösterilen yer bizim bir kelimeyi doğru bulduğumuz. Yeri doğru değil fakat bir kelimenin doğru, bir harfin doğru olduğu anlamına geliyor. O harf N harfi bu kelimenin içinde bulunuyor. Cevapları hangi sayfadan bulabileceğinizi de atacağım. N harfi yeşil yansaydı eğer arkadaşlar, N harfi yeri de doğru. Hem yeri doğru oluyor hem harfin kendisi doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Ben sizlere cevapları nereden bulabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Kampanyaya katılabilmeniz için ayrıca da Binance'da kimlik doğrulama adımlarını geçmeniz lazım arkadaşlar. Sizlere bu sayfaya nasıl ulaşabileceğinizi de gösterdim. Cevapları da hangi siteden paylaşabileceğinizi açıklamalar ve yorumlar kısmında var zaten. Cevaplara da oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haftalık böyle 10.000, 30.000 dolara kadar, 10.000 dolara kadar ödülü paylaşacağız arkadaşlar. 5 kere günlük, haftada 5 kere doğru tamamlamanız gerek arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir merak ettiğiniz soru varsa Telegram'dan bana ulaşıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.